Bir yer hayal edin. Dileklerin gerçekleştiği, bütün arzularınızın gerçeğe dönüşebildiği bir yer. Peki ya size o yere erişebileceğinizi söylesem? Tek yapmanız gereken dileğinizi söylemek. Bana tabii.
Dileğim... Oh, oh! O da neydi öyle? Hey, ne yapıyorsun? Valentino, onu yeme!
İşe yaramadı. Sihir ne zaman gerçekleşiyor? Ah, oh. Konuşabiliyorum, konuşabiliyorum. Ha! Meğer sesim ne kadar kalınmış ya.
Ve yıldızlar yolumu gösterir. Dikkat ederim her uyarıya. Zorluklar karşıma çıkacak belli. Yenerim onları birer birer. Hey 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 hey. Hey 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 aha olsun diye. Bu dileğimdir. Daha fazlası olsun bize.